Geçelim bir sonraki hissemize arkadaşlar. Reysaş bakıyoruz. Reysaş. Kim sormuştu bu hisseyi bize? Reysaş Lojistik. Bu da X tüm Y'deymiş arkadaşlar. Şunu da hemen arkadaşımız ulaşana kadar bize bunu da oraya ayarlamış olalım. Endekse göre getirisine bakalım. Bunu da böyle kaydedelim ki sonra unutmamış olalım. Biliyorsunuz Hisse Check up yayınında bir yeniliğe daha başladık. Endeks karşısındaki primine de bakıyoruz. En azından aklınızda bir şeyler oluşsun hisse ile ilgili. Evet. Ee, hocam ben sordum demiş Rahim Bey. Peki efendim. Hocam İstanbul'daysanız tavuk pilav. Yasin Bey. Ya çok kibar, çok cömertsiniz. Teşekkür ederim. Neden olmasın? Bir gün kısmet olursa yeriz tabii ki de. Maliyet ne demiştiniz? dört altmış Rahim Bey. Güzel. Güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım inşallah. Geçen yayında Rahim Bey'in zaten bakamamıştık. En azından böyle detaylı bakma fırsatımız oldu değil mi? Şu anda Rahim Bey. <laughs> Efendim kimmiş malın sahibi? Reysaş Lojistik, Deutsche Bank yüzde kırk dördü varmış maşallah. Çok güzel. Citibank'ı görüyoruz yüzde beş kırk altı oranında iş yatırım garanti Citibank şeklinde devam ediyor. Güzel mal sahipleri arkadaşlar yaklaşık dokuz milyon civarında bir para girişi söz konusu. Hissenin fiyatı şu an beş on üç. Geçen yıl yüzde yüz altıya yakın, bir önceki yıl yüzde beş yüze yakın prim yapmış. sıfır kırk birlerden gelmiş arkadaşlar hisse. Ee, bu yılda bir prim kaybı varla yok arası bir şey, sıfır otuz dokuz başladığı yerde kapatıyor gibi duruyor Ekim ayını. Kimler toplamış? Gedik, İş Yatırım, Philip, Bankof. Güzel toplamalar da güzel arkadaşlar. Para girişi güzel, toplamalar güzel. Bakalım. Ee, kimler satmış? Garanti Ak Yatırım Vakıf. Geçelim bu bölgeyi. Yalnız şöyle bir sorun var. Nedir? E, tabi buralarda prim kaybı olmuş ama Eylül ve Ekim'de güzel prim yapmış. Ee, burada bir kar satışı yer miyiz? Böyle bir risk var. dört altmış maliyetiniz var. Ee, fena değil diyelim. Ee, P D'si iki otuz bir, F K'sı biraz farklı çıkmış arkadaşlar. Son çeyrek bilançosunda zarar etmiş. İkinci çeyrekte halka açıklığı yüzde otuz üç otuz beş, on milyonluk bir zarar açıklamış. Hah işte bak buradan korkuyordum ben. X tüm Y'ye göre <clears throat> endekse göre son iki aylık hareketinde arkadaşlar biraz primli.
Bakın X tüm Y'ye göre eğer endeks dahilinde hareket etmiş olsaydı dört yirmi dört civarında bir fiyatı olacaktı şu anda Reysaş Lojistik'in. Üçüncü çeyrek bilançosundaki haberlere göre hareket biraz gelişecek gibi geliyor. Fakat burada biraz prim var. Hani toplamalar güzel. Check-up'ında bir sorun yok. Fakat son iki aylık toplamalar e, bizi, yani bir sonraki check-up'ta biz toplamasına bakacak olsak daha az bir rakamla karşılaşabilir miyiz? Evet, karşılaşabiliriz. Böyle de bir riskimiz var. Onu da söyleyeyim. Hacim biraz azalıyor gibi geliyor. Arkadaşlar şöyle bir on beş milyon civarında bir hacim var. Ee, evet, biraz hacim de sanki azalıyor gibi. Endekse göre dediğim gibi kaç olması lazım? Şu anda dört yirmi beş civarında bir şey olması lazım endeks karşılığında karşılaştırdığımız endeksle. Geçelim grafiğimize. Beş altmış altı bölgesinde, beş altmış beş bölgesinde kuvvetli bir direnç var. Nerede ki bu direncimiz? Bakın bu all time high seviyesi var ya. Yok, all time high değilmiş. Bakın burada da yukarıda bir hareket var iki bin yirminin başında. Şurada çalışmış bir bölge. Ee, son Aralık ayında görmüş olduğu spike attığı şu bölgenin çalıştığı bölge beş altmış beş. Oraya da kaçtayız? beş on üçteyiz şu anda. Ee, çok yakın değiliz, çok da uzak değiliz. Şu an en kısa da al konumunda ve pozitif Reysaş Lojistik. Fakat endeks dahilinde biraz primlendiği için toplamaları güzel. Fakat son iki ay primlendiği için biraz bilanço dönemi de olduğundan dolayı dikkat etmekte fayda var. Umarım bilançosu güzel gelir ve bu hareket beş altmış beşe kadar sönümlenmeden gider. Eğer beş altmış beşin üzerine atacak olursak artık o noktadan itibaren Rahim Bey hiçbir şeyden korkmayın. beş altmış beşe sırtınızı dayayın. Ondan sonra bırakın akımda kalsın hisse. Yani kar almak için acele etmeyin demek istediğim şey o. Orada beş altmış beşe sırtınızı dayayın. Altına gelecek gibi olursa kapatırsınız pozisyonunuzu. Zaten karınızı alır, bir kenara çekilir. Hissenizi başka bir zamana kadar beklersiniz. Bu pozitif senaryo. Eğer primlendiği için, son iki ay primlendiği için ve endeks getirisi noktasında primi fazla olduğu için biraz aşağı gelecek olur, bir negatif senaryo çalışacak olursa size bir tane altta yakında çalışma ihtimali olan bir tane destek atalım. Bu desteğin ben çalışacağını düşünüyorum. Evet. Ee, bu destekte dört altmış beş bölgesi. Bu desteğin de bu bölgelerde çalışacağını düşünüyorum. Onu da söylemiş olalım. Altta dört altmış beş, üstte beş altmış beş olacak şekilde bir hareket olacak Rahim Bey.
E, ben şu anda yani e, yatay bir hareket bekliyorum birkaç gün daha. Ama eğer kırmızı yakacak olursa hani yatay negatif deyip moralinizi bozmak istemiyorum. Fakat primlenmiş bir durum var. Buna dikkat etmekte fayda var. Eğer önümüzdeki hafta içerisinde e, bilançosunu açıklamazsa, bilanço açıklanacak gibi olmazsa bu prim biraz aşağı bizi çekme riski taşıyor diyelim. İnşallah öyle olmaz. Negatif senaryo o. Ama yatay negatif bir süreç yaşayabiliriz. Ona da dikkat etmekte fayda var diyelim rysas'la ilgili. Evet. Bunu da kaydettik. rysas'la ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.